Hepinize akşam ben Utkan, bugün sizlerle e, güzel bir oyun saklambaç oynuyoruz. Bundan sonra da Death Run çekeceğim.
Uygar, Uygar saklanma.
İki oyun birden çekeceğim. E, yanımda Ömer, e, Ayberk Skype'da değil, e, Ömer var. Adını söylemek istediğim bir e, değişik var. Sonra da söylemek istemediğim bir Efe var.
Yüzünü bilmiyorum. Bıyığın çok güzel Efe. Efe'nin bıyığına bakar mısın?
<laughs>
Bakayım Batıkan'da da var o.
Ben
Böyle hepimiz hepimiz aynıyız biliyorsunuz değil mi?
Hayır, sen farklısın.
Hayır değiliz. Sen şeysin, Scotland'lısın. Bu Kürt.
Uygar, Uygar Amerikan, Batıkan e, Alman, Batıkan, hayır Batıkan
<laughs> E, ben de ikisi tipi aynı gözüküyor.
Hayır abi, Alman değil.
şey, hayır Batıkan İzlandalı.
Mal mısınız abi ya?
Evet aynen aynen.
Abi nerede Ömer? Aha geldi.
Beyaz. Geliyor oğlum.
Hayır.
Şerefsiz bana atladı ya. Abi şeref şerefsiz bu
Atlayamadı aslında.
Burası
bak. Bana bana target Ömer, target atarsan şerefsizsin.
Bir, iki,
Uygar burada güvendeyiz.
Şerefsiz.
hayır değil.
Ben evin evin dışında mısınız, içinde misiniz?
Geliyor.
Evin dışında mısınız, içinde misiniz?
Ben içindeyim.
Abi hepiniz ya içe bir, bir yerde olun. Aynı yerde olun hepiniz. Dışarıda ya da içeride.
Beyler şu anda şey, onu görüyorum.
Vay, birisi Bodrum'da. Ben Bodrum'da abi, hadi adam gibi yapın ya.
Abi herkes benim yerime gelsin. Burayı Ömer bilmiyor.
Ses çıkartıyor birkaç kişi ya.
Ben ve Buğra bir yere kaçmıştık ya. Hemen üstüne E'ye basıyorsun, oraya gidiyorsun.
Nasıl yani? Evet.
Hatırladın mı?
Evet.
Bak üstünde şu yazıyor. Aa!
<laughs>
Buldu! Buldu!
Abi ya.
Kaçamadım.
<laughs> Ben zaten demeseydin de oraya geliyordum biliyor musun?
Abi sen miydin zombi? Ben başkasını sandım. Abi hayır. Efe geldi.
<laughs> Efe'nin yeri <laughs> Efe'nin yerini söyle, öldürmeyeceğim. Efe'nin yerini söyle. Söylemedi şerefsiz.
Efe'nin yerini ben söylerim.
Sen kim kapatıyor abi kapıları? Ben ben çok yukarı zıplıyorum bakın.
Efe sen oraya nasıl çıktın?
Efe nerede? Dışarıda mı içeride mi?
Ee, evin dışarı.
İçeride gibi dışarıda.
Aynen.
Ha, laboratuvar mı?
Hayır.
Hayır oğlum. Tam içeride içeride.
Yeraltı değil.
Burası içeriye giriyor oğlum. Bak dışarısı değil.
Labor
Evin içerisi oğlum bura. Uygar bak buradan çıktım.
Bo Bodrum mu? Bodrum mu?
Öyle bir şey mi var?
Abi hadi adam gösteriyor. Bodrum mu?
Bu şeyin ismini söyleme.
Yok, Bodrum'da değil abi.
Hayır oğlum üst kat.
Soğuk soğuk sıcak yapın abi.
Tamam ben görmüyorum ki seni oğlum.
Soğukta sıcak.
Ha dur dur, şeye nereden gidiliyordu ya laboratuvara?
Çıkarıyorum.
Ben o laboratuvarı arıyorum.
Bodrum değil işte mal.
Laboratuvarı arıyorum.
Hayır değil oradayım.
Evde evde.
Ya tamam söyleyeyim mi?
Asiktir Efe.
Nerede ya?
Görmedim.
Nerede ya?
Ya Allah Allah nerede ya? Ya Allah Allah. Nerede ya?
Dur, çatıya mı çıktı?
Nerede ya? Neredeyim acaba?
Selamünaleyküm. Efe nereye gittin? Gördüm seni ben orada. <laughs> Nereye gittin?
Efe otur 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 otur. Efe Efe tam saklanır.
Nereye gittim ben de bilmiyorum.
Söylemesem söyleyesim geliyor ama.
Uhu.
Yalnız Efe'den mükemmel kaçış.
<laughs> Mükemmel yer.
Abi ben Efe'yi orada görmüştüm. Şimdi açıdan çıktım, üzerine atladım.
Ben çok güzel
Her zaman saklanmaçta saklandığımız bir şeyin arkasındayım.
Ha, ne diyorsun lan? Abi şu anda nerede Efe?
Şu an beni izleyenler anladı.
Tabii seni izleyenler anlar.
Dün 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 dün
Çünkü görüyor.
Efe şu an nerede? Efe şu an nerede?
dün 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 dün. Evin içindeyim.
söyleyeyim.
Abi nereye kaçtı bu ya?
Batıkan, Batıkan. Uuu. <laughs> Çatıda olabilirim. Aşağıda da sesler geliyor ama sadece sağ kulağımda.
Ya sus A Q. Ben seni vuracağım.
Ses kasma.
Abi yapma abi yapma harbi diyorum. Video video şu bok oluyor.
Efe şey yapayım.
Çatıda mısın Efe? Efe çatıda mısın?
Zaten
Efe çatıda mısın?
Hayır değil.
Salak.
Aa, Batıkan bizim yer.
Dur sus. Ben buraya bakıyorum, siz iki oraya bakın. Zaten nerede olduğumuzu anlamıştır.
Kırmayın, kırmayın, kırmayın.
Anlamadım.
Hayır salak ya buradan. Buradan pusacağız.
<laughs> Çekilin, ben arkaya bakacağım.
Ha, hala biriniz arkaya baksın.
Üçünüz birden mi oradasınız?
Evet aynı yerdeyiz.
Bruh.
Hepimiz aynı yerdeyiz.
Ses çıkarmayın, ses çık.
Üçünüz birden beni öldürmeye çalışsanıza.
Beyler, e, sağ klik yapacağız.
Ay ay ben Uygar'ı öldürebiliriz. Uygar'ı öldürebiliriz hadi.
Evet, hepimiz sağ klik yapacağız Uygar'ın üstüne.
Ben arkadan bıçaklayayım, ikiniz sağ klik yapın. Uygar'ı öldürebilir miyiz kaptan?
Evet.
Deniz anası kaptanı. Oh yeah. Deniz deniz reisleri.
Dur. Bak Batıkan.
Bak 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 Bela bak bana bak. Dur bekle.
Oha.
<laughs> Oh yeah. Sensitivity'mi yükselttim. Oh yeah, dur ekrandakiler ne oluyor amık diyordur şu an.
Beyler paralara bakın, paralara, paralar, paralar.
Tamam düzelttim. Düzelttim. Abi sus sus. Abi hadi sensitivity'nizi yükseltin, dans edelim.
<laughs>
Geldi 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 arkamdan Gradius, Gradius.
Salak Gradrus ne yaptım al Ömer onun adı. Sen Ömer'e Gradrus diyemezsin bir kere, adam al.
Gradras bir grup.
Babacan sen kaçtın tabii hemen. Ben onun bir kere yüz otuz beş yanına götürdüm.
Allah.
Zıplamıyor ya.
Sus.
Bak zıpladıktan sonra C T R L'ye bas.
Öyle yapıyorum, olmuyor.
Daha demin çıktın sonra gidiyor.
Ya gelirse ya gelirse diyeceğim ama burada oradan bayağı uzaklaştım.
Ya bak şu oraya çık aynen. Oradan da oraya çık. Ya bak.
Ah tamam.
Heh.
<laughs>
Info.
Oo, harika yer de.
Ver.
Burayı görüyor.
İpucu.
Kapansa orası.
İpucu.
Kapanacak orası, kapanacak.
Beyler.
Kapanıyor mu?
Evet.
Kim Uygar nerede?
Lan ipucu.
Oo Uygar. Çok soğuk.
Hayır öyle değil yani.
Dışarıda değil oğlum, dışarıda değil.
Bodrum, Bodrum laboratuvar falan.
Bodrum'da.
O toplarını ne kadar aldın?
Bak şöyle diyeyim, Batıkan, Batıkan'ın ya, e, solunda. Batıkan solunda.
He anladım.
Ama yani şey açında solunda.
Yani laboratuvarda mı?
Direkt onun, senin solunda Batıkan yok.
Ya laboratuvar.
Ya baktığın açının solunda, sol taraflarda.
Ya bir tane info ver Allah aşkına.
Gerizekalı mısın? Ya, ya, evin e, aşağıdayım yani, aşağıdayım.
Bodrum'da mı?
Aşağıda bak. Oradan orada
Abi abi söyleme artık ya. Efe bayağı söylüyorsun. Efe sus.
Bak laboratuvarda mısın? Bir tek onu söyle.
Hayır oğlum, o yeri bulsun diye diyorum. Bodrum'daki o iş yerini bulsun diye diyorum.
İş yeri mi? Burası niye kırıldı?
Hayır, hayır. Abi yapma abi. Tamam bak siktir git.
Aa yanlış kişi yaptım. Batıkan.
Ne?
Yanlışlıkla sana mesaj attım.
Bakayım. Ne yapmışsın? Oradan. Şey ya abi ya Efe söylüyorsun ama.
Güzel. Tamam tamam, Uygar atmıyorum gerçekten.
Ya abi yalan söylemiyorsun abi, bokunu çıkartıyorsun Efe ya. Uygar'a sen gideceğiz. Bokunu çıkartıyorsun Efe.
Hayır. Şu an hiçbir şey yazmadım Uygar.
Ya Efe kes, bok bir şey adamı.
Uygar da biliyor. Sor istersen.
Bokunu çıkartıyorsun Efe her şeyi. Sus, track. Ya da buradan çok görünürüm. Buradan burada duracağım ben. Gelirse atlarım zaten. Ya Efe yazıyorsun şimdi Uygar'a.
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim.
Efe sen yemin et. Efe Uygar'a hiç benimle alakalı yazarak hiçbir info vermediğine yemin et.
Kan yazıyordum işte, sana geldi.
Yemin et, yemin et, yemin et.
Ya yazmadım, dur.
Yemin et abi ya, yemin et abi ya. Yalancıya bak ya abi. Sizinle video çekilmez ya. A
Tamam info ver bir tane.
E salak
Çekmiyor oğlum, çek.
abi ya abi tabi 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 tabi.
mısın oğlum, yazmadım.
O yüzden bana yazdı. O yüzden bana geldi. <laughs> Allah!
<laughs> Bırak.
Aa, oh, Raşla.
Vallahi hiçbir info vermedi ha.
Tabi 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 tabi. Abi bu olmadı.
Yakınlaştı bayağı.
Ben de şimdi onun muhteşem bunny yeteneklerimle kaçabilirim şimdi. <laughs> Oh fuck the bunny. Şu anda ne kadar yakın?
Bayağı yakın, dibinde gibi.
Bıçak at atarsa ölür müyüm?
Evet.
Hayır. Uygar peşimi bırak. Peşimi bırak pis mutant.
Tam bıraktım bıraktım.
Ha tabi tabi.
Bıraktım bak.
Arkadan seslerin geliyor.
Bak istersen bıraktım, o senin ayak seslerin.
<laughs>
<laughs> Sensitifin kaç lan?
Oh, <laughs> oh my fucking god. Buraya fake style.
Yılın fake'i.
Taklar çek.
Duguk life.
Duglay.
Sabri yapıyor ya, arkaya basıyor böyle ayağını, adamı korkutmaya çalışıyor.
Aha gitti Batıkan. Uygar bak sağ klik yap bir. Belki yetişir oradan.
Efe sesin bok gibi geliyor, konuşma.
Full öyle. Bir tane vurmam bile yeter. Ama kaybetti Uygar.
<laughs> Hayır. Dur da uzakla uzaklaşmışım biraz.
<laughs> Fake.
Kaybettim sonra geri buldum.
Ama biraz uzaklaştın aynen. Şimdi oradan atlarsam Uygar seni rahat öldürür.
Aa.
<laughs> Yılların
Hayır, hayır. Aa, bulamadı, vuramadı. Abi bırak lütfen, abi bırak. Bırakırsan sana e, skin atarım.
ne yapacaksın?
Eh, istediğin ne istersin?
sekiz canlı Batuhan.
Aa, bıçak dışında.
Ee, şey A K kırk yedi K S R.
Tamam, bırak bırak atayım, bırak atayım. Bırak atayım.
Yalan.
Bırak atayım.
Yalan söylüyorsun. Oha! Yerden yürüyor. Ya hayatımda gördüğüm en büyük çatış, çatışma bu lan.
Batıkan sen nasıl ölmedin?
Oğlum yıllardır kovalıyoruz, sen beni bırak.
Arka sokaklar.
Hayır, bırak abi.
Ya.
<laughs> Sonunda pes et.
I'm glad you can't.
Restart atsana. Abi şey ne yapıyorsun sen?
Abi Batıkan gel, Efe burayı bilmiyor. Batıkan gel. Gel bak, Efe burayı bilmiyor. Berk her buraya gel.
Abi gözük haritadan gözüküyorsun abi, bende niye oyun kasıyor?
Abi Ferigoyo.
Beraber bekleyin, hemen video etmeyin, hareket edin döverim. Tamam tamam, nice nice nice, tamam düzeldi.
Abi bak Efe'nin bilmediği yere gidelim abi, burası çok açık. Herkes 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 gelsin.
Dur hayır. Hadi gel Efe'yi öldürmeye çalışalım.
Hayır abi.
Hayır beyler, hepiniz burada durun.
Gelin gelin, bir fikrim var, beni takip edin, beni takip edin.
Evet gelirim. Ama Efe çağırdı da sessiz söyleme.
Veya kaçta açılıyor bu? Burası ka kaçta açılıyor?
Ee, şeyden.
Onda.
Gelin gelin gelin.
Hayır abi ya, oradan
Ben
Ya şey yapın siz.
anlar.
geçen round aynısını yaptım.
U'dan mesajlaşın.
Herkes buraya gelsin abi.
U'dan mesajlaşın.
Sen de, hayır kafa gel.
U'dan mesajlaşın.
Takım şeyinizden mesajlaşın.
Bak şimdi şöyle yapacağız böyle. Herkes gelsin.
Hayır hayır bir hayır birini şu arkaya geç, şuraya geçsin, ben buradayım.
İzleyin de.
Abi.
Mesela benim yazdığım şu an görüyor musunuz? Bak bir şey yazdım.
Bak bak.
Hayır.
Buradan Efe'yi görebiliyoruz yani.
Tamam. Orada
Ben buradayım.
Görebiliyoruz bak, camın altından gözüküyor araba şeyin.
yazdığım gözükmüyor.
Ben öldürebiliriz. Arka o oranın arkanızda durur, durur görür sizi.
Bak Efe'nin nereye
Görmesin abi, hay, abi hayır görmesin.
Ben evin içinde misiniz, dışında mısınız?
Tamam sen benim yanıma gel Frigo, Frigo benim yanıma gel Frigo, Frigo.
Hayır bak.
Ben, ben direkt dışarıya bakacağım.
Bak onun nereye gittiğini göreceğiz ya direkt.
Ay şu abi abi gel, açıldı açıldı abi. Oraya pusma abi, oraya.
Uhu.
Abi mal mısın ya? Bu...
Ya gelin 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 beni tak.
Uhu.
Gel gel.
Uhu.
Bize e, abi öyle yapma Efe.
Uhu. Tamam.
Efe yapma Efe.
Tamam. Anam. Gel lan buraya. Sen, sen, sen kimsin? Sen, sen, sen kimsin?
Ya yüz doksan beş vurdum.
Sen, sen, sen kimsin?
<laughs> Adam.
Canı, canı altı yüz kalmış.
Ace attım.
<laughs> Tamam beyler, beyler bu sefer taktik yapalım hadi.
Strike.
Geç Uygar geç.
Tamam. Ay ay bir daha ben olayım.
Hayır abi, Efe'ninki sayılmaz ya.
Bir daha ben olayım. Bir daha ben olayım.
Tamam tamam tamam. Ver beyler benim dediğimi yapalım. Herkes benim dediğim uyarsa alabiliriz Efe. Gel gel. Bak gel. Bak gel. Tamam beyler bir ne olacak benim ilk önce birim ben git ilk önce ben gideceğim, sonra sen gideceksin, sonra sen, tamam mı? Ama böyle ben buraya kaçtım mı biriniz gidecek.
Nereye nereye?
Hani var ya bir de kurt baba oyunu öyle bir şey. Herkes burada sa.
Bir tane bir yer buldum.
Hayır abi burada tam size çok güzel bir yer göstereyim.
Öldüremeyiz, boş verin ya.
Hayır öldürürüz. Beyler girin, hepiniz girin. Bakın güzel bir yer göstereceğim size.
Abi öldüremeyiz.
Öldürürüz. Ben yaparım. Ben Efe'yi tek başıma öldürürüm lan. Var mı diyor.
Tamam sen onu tek başına öldürmeye çalış, biz de...
Aha.
Hayır beyler buraya buraya saklanın. Biriniz şuraya geçsin. Buraya.
Tamam tamam burası iyi, burası iyi.
Biriniz şuraya geçsin ama. Biriniz buraya geçsin. Biriniz buraya geçsin.
Ama bu böyle sıkıcı olur ya.
Abi Efe'yi öldürelim. Biriniz buraya geçsin tamam. Bak sen Uygar sen buradan şuraya bak. Ben buradan buraya bakıyorum. Bak biriniz şuradan baksın.
Ama bulam birincisi bulamayacak, ikincisi çok sıkıcı olacak.
Hayır ikincisi öldüreceğiz. Seni.
Ama bu sefer sensin Efe. O bıyıklar şimdi sende var.
Şimdi sen zencisin böyle. Bu kimmiş? Bu geri aşağıya benziyor.
<laughs>
Bakayım.
Tamam ben açıl, kapısı açıldı, kapısı açıldı, kapısı açıldı. Şşş. Sen oradan bak Uygar, ben buradan bakıyorum.
Beni görürse o zaman ne yapacağız?
Kaç ya, öldüreceğiz. Ben arkalayacağım, bıçak atacağım.
Tamam, üçümüz birden aynı dalarsak öldüremez.
Öldüre aynen. Yapabiliriz. Ses çıkarmayın, susun. Abi yapma yapma. Abi Uygar bokunu çıkartıyorsun, yapma harbiden. Ya Uygar yapma ya. Ya Uygar. Abi mal mısın? Ha sen çok gözükmüyorsun Uygar, biliyor musun?
Evet biliyorum. Bulamayacak.
Size deniz anası taklidi yapayım mı?
Gözükmüyorsun kesin. Yapma. Ama sessiz yap. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun? Ben de bakmak istiyorum.
Gel o zaman. Abi Efe bizi bok bulur.
Efe.
Dur ben keşife çıktım.
Geldi geldi geldi.
Hı.
Aa.
Hı.
Şşş.
Aha. Bunlar ne var?
Aa!
<laughs> O dalın beyler, dalın beyler, dalın dalın.
Anam.
Bak kaçın kaçın kaçın.
Yar dal dal.
Ya oğlum gidin lan.
Abi
Dur mouse'um değil her şey oldu.
Abi Bela öldürebiliriz üçümüz.
Ve öleceğim öleceğim öleceğim.
Ya Bela öldürün.
Öleceğim, çok az canım var.
Öldürün Bela, öldürsen. Hayır. Helal. Yürü be koçum. Yürü be koçum.
altı
Efe seni öldürdük diye tekrar geçiyorsun. Uygar. Ya Uygar.
Neredesiniz? Orada mısınız yine lan? Hmm.
Abi yapma öyle sesler. Çok fazla geliyor sesin zaten.
Hmm, tamam.
Çok fazla baskı oluyor.
<laughs> Tamam sus sus sus.
Geliyor geliyor geliyor.
Öldürebiliriz. Bela öldürebiliriz. Öldür. Geçen sefer nasıl öldürdük? Daldık bayağı.
Bir daha öldürsek ne güzel olur ya.
Benim sayemde altı yüz yirmi vurmuşum anasını.
Ben <laughs> ben de o kadar orada. Hayır sen ben arkaladım çocuğu dört kere vurdum üst üste arkadan.
En fazla biz vurduk zaten.
Ama
<laughs>
<laughs> Uygar sadece son vuruşu yaptı.
aynen ben başka bir şey yapmadım.
<laughs> Çocuk kase attı.
Ben şey diye düşündüm aslında, ben kaçarım hani hep beraber saklanırız diye düşündüm de siz dalınca
<laughs> Biz daldık direkt. Ya abi yapma yapma yapma. Yapma Uygar ya. Uygar yapma. Ya Uygar.
Ses ses.
Ya Uygar bokunu çıkartıyorsun harbi diyorum ya. Bir daha almayacağım.
yapmaya çalışıyorum biraz, dur.
<laughs> Abi sesin çıkıyor. Bak se ya Uygar yapma yapma Uygar. Anlamıyorsun abi, sorunlu musun, yapma. İnsan bir kelimeden anlar. <laughs> Abi yapma yapma. Abi yapma yapma. Abi hadi öldürücü öldürelim ya. Abi hadi her tarafı kan yapalım. <gasps>
Aa!
Sus salak. Sus yapma. Kesinlikle burada olduğumuzu anlamayacak. Kesinlikle her taraf kan değil.
Çok yakında, çok yakınımızda olsa bile söylemeyin ki anlamasın.
Aynen. Ama Berat direkt dalmayın. Bizi fark ederse dalın. Abi dur yanlış yazdım. Orada T değil R var bu arada. Sus yapma. Eğil eğil. Efe. <laughs> Ömer o bıyıkların çok güzelmiş, beğendim. Ne abi yapma, mal mısın ya?
Ben bari ipucu verin. Ee, dışarıda mı?
Ee, evin evin içindeyiz.
Evde mi?
İçindeyiz.
Evin içindeyiz sus. Tam daha yok, daha yok, daha yok.
Ha, Bodrum'da değil mi?
Daha bilmiyoruz. O kadar da söylemeyeceğiz. O kadar da söylemeyeceğiz.
Yer altında değiliz yani.
Yani evin içinde de değiliz, yer altında da değiliz, evin dışında da değiliz.
Evin içinde ama.
Ya içindeyiz evet.
Kanka birazcık bu tarafa doğru gel.
Ha, E'ye basıyorum da ben her yere.
Gizli bir yere girmedik.
Hı. Gizli girişlerden falan girdiniz mi? Bari onu söyleyin.
Hayır, gizli girişlerden girmedik.
Hayır.
Tamam.
Kapı girdik böyle.
Ses geliyor da bu benim açtığım kapıdan mı? Aynen tamam. Benim açtığım kapıdanmış.
Abi önüm abi. <laughs> Abi ya, abi tam yapma abi. Biz bok bulur. Eğil.
Abi altı dakika, altı dakika boyunca biz burada mı oturacağız?
Evet.
Evet.
<laughs> Biz işsiziz.
<laughs>
Biz işsiziz. Abi yapma, abi yapma, yapma.
Yapma.
Abi yapma ya.
Bunny hop yapıyorum.
Abi bokunu çıkar. Harbi Uygar yapma ya. Uygar bir video yapacağız ha, bokunu çıkartıyorsun hep. Yapma abi. Geri...
Her yer kan oldu.
Ya abi.
Ah! Ah! Ben ne yazık ki size ele vereceğim.
Abi yapma ya. Abi kesin bir, bir birilerine kesin yazmıştır.
Hayır!
Eğil.
<laughs>
Beni takip etme ya.
Abi şey, Ömer sıçtı.
Ömer sen suç, benim umurumda değilsin. Bak beniye bakın beniye. Oh fuck.
Arkamda lan.
Anan. <laughs> Kanka kanka arkandayım. Bekle beni. Gel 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 beni takip et, beni takip et, hayır gel.
Gaza geldim, arkamda sanıyorum hala.
<laughs> Sen or sen orada sen orada kal. Orada kal. Ay. Ah, kaç! <laughs>
<laughs>
Abi. C T R L'ye bastım.
Efe bug'a girdi. Efe! Oha!
Oha.
Hayır oğlum şey kulaklığım şey oldu da.
Gitti abi.
Ha beni bok bulur Efe artık.
Ben o sırada kaçtım mı lan?
Kaçtı.
Kulaklığı düzeltiyordum.
Bir, bir ipucu ver.
Elim mouse.
Hayır, ipucu vermek yok, ipucu vermek yok.
Abi var.
Ha ben tam evin e, Bodrum'dayım. Daha yok, daha yok. Kesin Uygar ke, o, hayır, Uygar kesin Skype, Uygar kesin yazar zaten.
Uygar'ın altında.
Gerek yok. Abi Uygar zaten kesin yazacak Efe şurada diye.
Ben hiç öyle bir şey yapmam.
Ne alaka oğlum ya? Bak burası kırılmış.
Ya tamam.
De geçemiyorum. Hah. De burayı ben kırmıştım doğru. O yeri ben kırdım. Siz beni izleyebiliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Ya ben onu nasıl bulayım ki ben şimdi? Nereden kaçtım ki?
Ben kazanacağım bu oyunu.
Hmm. Hmm.
Yapma abi Efe.
Tamam tamam. Yapmayacağım.
Efe Uygar'a ne yazıyorsun?
Bana bir şey yok.
Çık. Yok, klavye sesleri geliyor.
Hı hı.
Abi.
Acaba neden W A S D diye
W A S D sen ba ba tıklayarak mı gidiyorsun? Basarak, basılı tutarak gitmiyor musun?
Sen Episode Supply Supply
yo sadece D'ye falan da basıyorum. Görmek şey yapmak için.
Tamam tamam.
Niye yazayım ki?
Tamam tamam.
Ben de
Ben e, yirminci saniyeden sonra rushlayacağım Efe'nin üzerine.
ya ama dışarıya gel oğlum ne ya? Çok zor.
Dışarıdayım zaten.
Dışarıda mısın?
Evet. <laughs> Abi kimi diyorsun ya?
Hı hı. Abi neredesin ya? Saklandın mı Batıkan değil mi?
Fatih duyuyor mu beni?
Saklandın.
Evet saklandım.
Batıkan saklandın değil mi?
Saklandım.
Sen
<laughs>
Tüm e, geçen e, bak arabanın oraya falan her yere baktım.
Oha! İki dakika boyunca kaç
Abi tabi tabi Uygar söyledi kesin.
Ya oğlum bu da
söylemedim.
Ya kes, Uygar söyledi biliyorum.
Uygar'ın sesi gelmiyor ama neyse.
Ben hiçbir şey söylemedim oğlum.
ne?
Az geliyor sesi.
Hani Uygar az geliyor. Ben, ben neyse ben bir dakika böyle ben bir dakika boyunca böyle kaçarım Efe.
Ya şey.
Abi bakta kaldım ya. Neyse beyler, Uygar geç, Uygar geç, Uygar geç.
Bir dakika ben de kaçar.
Tamam sonra bitsin artık.
Tamam bir el daha yapalım geçsin.
Velima.
Ben, ben hadi Uygar'ı öldürmeye çalışalım.
Beyler bak benim Batıkan Batıkan gel Batıkan gel Batıkan gelin buraya.
Başkan.
Bak bak Batıkan arkandayım bak buraya gelin.
Ya biliyorum kanka orayı.
Tamam çıktığında şey yap.
Ya salak anladı zaten dediğinden. Salak ya. Tamam ben çok güzel bir yere gideceğim.
Neredeydi? Ha. Dur. Buradan bir şey yapılıyordu da böyle bir şey vardı.
Ne ya?
Dur neredeydi ya? Arkadaş girmişti buraya. Dik ses çıkan anla anlaşılmıyor. Aa nasıl yaptın? Ben yapamıyorum.
Lan?
Ben proyum çünkü.
Klavyeden ateş çıktı gibi bir şey oldu.
<laughs> Hadi gel Uygar'ı burada bekleyelim beyler gelin. <laughs>
Beyler. Ben şurayı açın lan.
Bak zıplayarak gel.
Ha böyle mi çıkıyor? Tamam.
Ben...
Abi bıçak bıçak sesleriniz falan geliyor.
Oğlum klavyemden ateş çıktı.
Eğil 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 eğil. Eğil eğil eğil. Bana ne ama.
Ey, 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 kesinlikle görmeyecek bizi.
Sesleriniz geliyor abi.
Kesinlikle görmeyecek.
<laughs>
<laughs>
Hangisiyle başlayalım?
Bana target atıyor. Abi bana target atma ya.
Aa, bakın siz indiniz. <laughs> Kim o? Aa, gel gel gel.
Ah! Öleceğim!
Öldürün beyler. Hayır numara yapıyor, numara yapıyor. Dalmayın.
Ben vurun. Hadi.
dört yüz kırk vurdum, hadi yaparsın.
Ben çok iki yüz canım var.
<laughs> O bizden kaçıyor şimdi.
Beyler.
Abi yeah!
İşte bu.
İşte bu.
Vurmuşum lanet çocuğa.
İşte, işte bu.
üç yüz on vurmuşum.
İşte bu.
Bir daha, bir daha.